Sabahın altısı sanırım. Neredesin? Gel buraya. Pis pis. Pis pis gel. Ne oldu aşkım? Gel buraya gel, seni görsünler. Neredesin? Heh. Edepsiz. Ne diyorsun? Bak şimdi öteki sarı da gelecek şimdi. Önce ben karnımı doyuracağım size. Ben zaten bu masayı senin için koymuştum. Vallahi. Kavga yok. Kavga yok. Kavga yok. Kavga yok eşekler sizi. Eşekler sizi. Aha, ayaklandı. Sus. Bu nerede? Heh, bak bunlar da burada. Günaydın. Ay çok güzelsiniz. Evet, evet, evet. Yerim ben sizi. Aha, edepsiz. Bunlar da Samur Hanım, Fatih Kral.